Evet arkadaşlar, yeni bir kuş aldık. Ya Bela susmuyor ki işte. Ya bak susmuyor. Anca dişini ederdi ama kamerayı sevdiği için hep bakıyor. 2 saattir tabletimi seviyor, bak açmışım işte. Acaba ayna alsak bakar mı? <laughs> Evet arkadaşlar. Size mouse'um nerede lan? Lan. Hayır. Kolyem. Tamam, boş boş. Ya bir sus. Sus bak. Videodan utanıyor. Bak. Yapmayayım mı lan? Döverim. Şimdi bir hafta durması lazım. <clears throat> Bela tamam. Hadi. Hadi arkadaşlar. Bay bay. Hadi bay bay de. Tamam dedim.